Allah'ım kalbimi nurunla doldur, yolumu hidayetinle aydınlat. Amin. Rabbim beni affet, bana merhamet et, beni doğru yola ilet. Amin Allah'ım senden dünya ve ahiret iyiliklerini istiyorum. Amin ya Rabbi, beni nefsimin şerrinden ve şeytanın vesvesesinden koru. Amin Allah'ım senden sabır, şükür ve güzel bir ahlak istiyorum. Amin Rabbim beni anne babama karşı hayırlı evlat eyle. Amin Allah'ım senden ilim, hikmet ve güzel bir anlayış istiyorum. Amin ya Rabbi. Beni dinimde sabit kıl ve beni doğru yoldan ayırma. Amin Allah'ım, senden cenneti ve cennete götüren amelleri istiyorum. Amin Rabbim, beni cehennemden ve cehenneme götüren amellerden koru. Amin Allah'ım senden razı olacağın ameller işlemeyi nasip et. Amin ya Rabbi beni senden başkasına muhtaç etme. Amin Allah'ım senden sağlık, afiyet ve uzun ömür istiyorum. Amin Rabbim beni sevdiklerimle beraber cennette buluştur. Amin Allah'ım, senden beni her türlü kötülükten korumanı istiyorum. Amin.